Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doğancan. Bu videomda arkadaşlar Among Us oynayacağız. Hemen oyuna başlayalım şöyle. Online fun game. Hemen şunu klasik yapalım. Böyle refresh yapma şansımız var mı? Var. Biraz HQ'da oynayalım. Evet arkadaşlar, oyun başlıyor. Evet, impossible. Şanslıymışım. Anton. Neyse. Ne oluyor ki?
Hayır. Ha. Bundan bahsediyor. Yellow Kenneth. I'm engineer. Can you vent bra? Bir şey yazmışlar buraya. I say yellow. Can he save? I'm also engineer. Ben skip söylüyorum. Kayne bir atalım ya. Öyle bir burada oylar gözükmüyor. Herkes buraya attı. O geçtik. Bak oldu. Bunlar için. Bunlardan birisini geberteceğim. Şu lead gidip şunu öldürmeye gerek kalmadı. Az daha öldürüyordum var ya, adamla alttaymış. Az daha öldürüyordum. Ben de öldüremiyorum ki. Tam öldüreceğim birisi çıkıyor. Ay maşallah, kaç kişi var burada efendim? Efendim burada kaç kişi? Kamuttı sabotaj. Ay birisini öldüreceğiz, öldüremezsin nerede? Öldüremiyorsun. Ne ki? Aha. Birisi gitti. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi.
Hay anasını. Hay anasını satayım, çıkamıyorum ki ventten. Ventten çıkamıyorum. Adamlar <laughs> her yerde anasını. Şuradan ventten çıkacağım. Korkuyorum ya. Neyse onlar onu ararken ben burada gezineyim az bir şey. Ben burada geziniyorum. Biraz gezmek ya. Adamlar ölü oldu sonunda. O ne ya? 3 kişi öldürdük. Çok iyi. Oo, görevleri ne ara tamamlamışlar. Oo. Hızlı bir başlangıç. Kestim birisini. Evet, Stroch'ta. Hayır, iki task left. Görevlerim yapıldı. Bir kişi gitti ama. Heh, biriniz ayrıldı. İkiden fazla task'ım var. Kim diyor ikiden fazla task? Ya şunu öldüreceğim ya. Harbiden diyor şu. <laughs> Kırmızıyı öldüreceğim ya. Gerçi garip böyle şey konuşuyor ya, böyle kendine emin. Skip. Keseceğim ben seni şimdi. Taktım oğlum. <laughs> Recep İvedik 7'de de geçiyor yani. Taktım oğlum sana diyor ya şey avukat. Şey neydi? Bu yutan projesi. Bunun gibi. Neyse. Şöyle bir ufaktan bir hareketi başlatalım. Tamamdır. Şunlar bir koşsun az bir şey. Bir şeylik var desinler. Ki gerek kalmadı herhalde. Yaptılar, hallettiler. Şöyle yapacağız. Şöyle bir şu taraftan gidelim bir. Sol taraf. Fazla şey gitmezsin herhalde. Sene korktum.
Hı, sonunda birisi öldürdü birisini. İyi güzel. Birisi daha öldü. Where was the body? Büyük ihtimalle bunlar bana oy atacaklar. Konuşmuyorum. It's me. I was waiting. Ne? Bakalım. How's it me? Beni arkadaşlar bunu nerede gördüm? Grey Grey close the office. Trust I'm a detective. Wow. What? Yani yeşil. Yeşil derken mi mavi? Mavi mi? Grey atmıyor. Atma. Ha, yakalandım. Neyse birkaç kişi daha keseriz bir şekilde kurtarırız paçayı. Bir şey çıktı ya. Bayağı bir kişi öldürmemize gerek. Meke bu kırmızıdan kurtulmamıza gerek var. Bu kırmızı her şeyi böyle şey gibi öcü gibi biliyor anasını satayım. Kırmızıdan bizim kurtulmamız lazım. Kırmızıyı öldüreceğiz. Kırmızı suikast. Hadi oğlum birisi bir peşimden bir gelse. Gelse harbiden harika olacak. Ki gelecek illa birisi. Aha da geldi. Kurban. Kurban bir. Kestim seni. Git git. Tamam. Peşim ventlerde bir gezinelim. Ventlerde bir. Sanki görev yapıyormuş gibi yap. Hatta onları şuraya göndermemiz lazım. Şimdi ortaya çıktım. Ben olamam. Ben değilim. Kain. Aha. Suç atıyor. Şimdi geride kalıyoruz. Evet birisi öldürdüm. Kestik birisini ama Kain diyor. İyi. Şimdi biz o eğer şey giderse arkadaşlar bu no co-op diye yani Kain giderse bizim şunu öldürmemiz lazım. Onu öldürdükten sonra bunlar büyük bir tane kafası karışacak kim olduğuna dair.
Bu MKJR'den kurtulmamız lazım acil. O çünkü herkesi buluyor gerçekten. Hani bakıyorum ama harbiden hani şey yapıyor. Analiz yapıyor. O analizciyi öldürmemiz lazım. Hemen. Hedef o. Ondan sonra bu zaten bir şey yaptığını görmedim. O Story Pug'un hiçbir şey yaptığını görmedim. Pig. Neyse bize suç atmıyorlar en azından. I'm don't too. Neyse Kayan'a bir atalım. Şimdi de ters köşe yapıp bana atmaları <laughs> yok muymuş? Öyle bir şey umarım olmaz ama korkutuyor bazen. Neyse o MKJR'den kurtulacağım zaten. Az kaldı. Oha, bir sonra attığını düşündüm var şuradayım ben. Neyse Kayan gitti tamam. Şimdi hedef MKJR. MKJR. MKJR'yi öldürürsek harika olacak. Heh. Tamam. Şimdi halledeceğiz. Hemen işi halledeceğiz. Hemen. Ben şu özelliği hiç kullanmadım. He. Şu özelliği hiç kullanmadım bir nedenle. Aha MKJR. Hemen o MKJR'nin nerede olduğunu bulmam lazım. Olan bir yerde ama nerede? Biraz şüpheli davranmayalım ben. Sağdan soldan mı soldan soldan. Değil mi? Şöyle bir kapıyı açalım. Tamam. Bitti. Oğlum bak şu an öldürme. MKJR nerede ya? Sen niye beni takip ediyorsun oğlum? Ben başka bir yere gidiyorum. Kurban arıyorum ben. Kurban arıyorum, sen hala beni takip ediyorsun. Olsa niye diyorum? Aha. Ha, çık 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 çık. Kurban 1, kurban 2. Açın kapıyı. Açın. Ha. Kurban 2. Kurban 2 hemen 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 hemen. Tamam biraz ventlerde dolanalım. Enayiler görmedi beni. Ben görev yapıyormuş gibi yapalım. Heh, buldular öyle. Hiçbir şey yok. Ben yoktum oradan. Ben yoktum. Şu an büyük bir başarıyla yürütüyoruz. Ulan adamsına gitmiş kırmızıyı öldürmüş. Kırmızı ayrıldı mı bu arada? Yoksa öldürüldü mü? Eğer yok öldürülmedi ki. Kırmızı ayrıldı sanırım. Sadece bir kişi kaldı ya. Bir kişi. Bir kişiyi öldürdük mü bitiyor iş ya. Bir kişi sadece bak. Ha yo bir kişi değil. İki kişi öldürmemiz lazım. Ha.
Cevap yaz, sorry. Cevap yazsana güzel kardeşim. Sorry Puk. Bir cevap yaz bari, bir işe yara ya. Güzel yürütüyoruz yani imposter şeyin rolünü iyi yönetiyoruz. Güzel. Ben kimse yakalamadı şu ana kadar. Skip bot atın ya bence. Az bir şey kaldı diyor ya. Neyse. I'm in locker. Skip bot atayım ya. Skip bot. Skip bot atayım aynen. Az kaldı. Kim ne verecek ki? İyi. Güzel. Yolladık, tamam, bir kişi kaldı. Bir kişi öldürmem lazım sadece, bir kişi. Zaten diğeri bir şey yapmıyor ya da diğeri öldürür bilmiyorum. Hadi oğlum güzel kardeşim. Bir kişi kaldı sadece. Sadece bir kişi. Evet. Aslında kazandık ki. Kazandık yani oğlum. Kazandık yani, halay çeke çeke gidiyoruz. Evet. 3, 2 kişi kalınca değil mi ya? Dur bakayım, hata yapmayalım sonra. Hadi bakalım. Evet. Sonunda böyle getirdik. Evet. Yendik, kazandık. Bulamadılar bizi, iyi. Güzel oynadık ama ya. Waiting for host çıkalım. Güzel bir başarı. Ne diyor? 5 kişi öldü. 5 kişi öldürmüş. İyi. Evet. Arkadaşlar ben burada Among Us oyununu bitireyim çünkü gerçekten hani güzel planlar yaptık yani. Bu güzel oynadık yani. Imposter böyle gerçekten kimseyi kestirmedik yani. Tamam, şimdi oynanışını öğrendim 3 kişi nasıl oynanacağını. Ki aralarında iyi oynayan bence ben vardım diye düşünüyorum. Yani bence iyi ben oynadım yani. Çünkü diğerlerine bakıyorum hiç kimse bir şey öldürmüyor. O Liz bir iş yaptı az bir şey. O diğeri zaten bir şey yapmadı. O sonra puk diye öyle dolandı bir şey yaptı. Ben gittim 5 kişi öldürdüm. Yapsınlar diye. Bir de şeyde öldürdüm çoğunluğunu. O koridor var ya, şey koridoru. Buhar koridoru. Orada öldürdüm. Bir iki kişi orada öldürdüm. Diğer iki kişiyi sanırım şeyden sonra, o buhar koridorundan sonra ne öldürdüm öyle hatırlıyorum. Neyse arkadaşlar, bu oyunumuzun sonuna gelelim. <laughs> Bu videomuzun sonuna gelelim. Evet, bu tarz videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 100 aboneye az kaldı. 30 abone sanırım. Arada 30 abone fark var arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Saygılarımla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.